Öncelikle arkadaşlar sizlerle birlikte P U B G Mo- Mobile diyordum. Az önce çok P U B G Mobile çekecek aklımda gelmiş. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve yanımda kardeşim var, Atalay üç yüz altmış bir. Evet Atalay üç yüz altmış bir, konuşma hakkını veriyorum sana.
Konuşmak istemiyorum.
Tamam, bu kadar, bu kadar konuşacakmış. Anladık. Konuştu ama konuşmak istemiyorum dedim. Çok garipti. Neyse hadi boş verin. Ee, belki bu oyunu biliyorsunuzdur. Ben şuradan bir şey açayım. Bir şey azıcık daha. Ee, Survivor the Killer, e, yani Survivor e, şey hayatta kalmak demek. E, Killer ölüm demek yani. Hayatta kalacağım mı öleceğim mi gibi bir şey yani. Survivor the Killer. Belki aranızda oynayanlar vardır. Evet şimdi e, kat, kim katil olacağı seçiliyor. Ben o sağ az daha kardeşim olacaktı ya. Sesi de çok değil, garip. <laughs> İt bu it. İsmi it diyorlar buna. Anlayamıyorum. Ne neresi it bunun? Tamam. Gidelim, şunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Para topluyoruz. Böyle e, şey e, yeni canavarlar satın alıyoruz. Yeni bıçaklar satın alıyoruz falan filan. Mesela bende şey siren kafa vardı. Siren kafa ne biliyor musunuz ki, onu da bilmiyorum. O o bak. Şurada öldürdü. Help me yazıyor onların üstünde şu an. No camping, yani şu an onların yanında bir katil kalıyor. Ama no camping gidince gidip onların yanında kurtarabiliyoruz. Böyle bir şey. De. Şöyle. E, Atlay'ı arıyorum ben şu an. Atlay'ı bulmaya çalışıyorum. Şu benzinlerde e, ana menüde bir yer var. Oraya koyuyorsun. Sana yüz X P veriyor ve ve e, yeni bir haritaya gidiyorsun. Uzay map'i. Yani öyle bir yere gidiyorsun diye biliyorum. Şurada bekleyelim bence. Böyle güzel olur mu? Ama yok, para aramam gerekiyor. Daha altı coins topladım. Lan yerin içine girdim az önce. Ne oldu? Ne oldu? Uuu, para var bir sürü. Paracıklar. Paracıklar. Ey paracıklar. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bu, bu harita çok karanlık ya. Ben bir şey göremiyorum. Siz de kesin şu an ışığınızı fulllemişsinizdir. Kesin öyle. Işığınızı fulllediniz, izliyorsunuz. Ben de fullledim.
Çünkü ilerisi gözükmüyor bildiğin. Baksanıza. Karanlık map bir de. Aslında her yer karanlık map ama burası daha da çok karanlık ya. iki para toplarsam yirmi para ulaşacağım. Hem yirmi para topluyorum hem de on para veriyor bana ekstradan. Ve otuz para geldi. on beş X P de topladım. Merhaba. Evet Atalay konuştun sonunda.
Ee, help diyorum da ben help.
Evet Atalay şu an şu help me diyenlerin arasından biri. Şu an onları kurtarmaya gidiyorum. Umarım ben de help me'leşmem. Ve şu an yanlarında katil var. No camping yazıyor.
Ben gitti.
Ee,
Ölüyorum.
lan lan. Oyun takıldı. Oyun takıldı. Geliyor. Aa, no, Atalay öldü. Defeat. Atalay. Aa, burada Atalay. Atalay burada. Parayı toplamalıyım. Öldürsem bile para lazım. Teşekkürler kardeş. Allah senden razı olsun. Huu. Ata beni izliyor musun?
Diyor.
İzleme de var oyunda. Güzel bu yani. Arkadaşın ne yapıyor? Katil nerede? Arkadaşına gösterebilirsin. Bu güzel bir şey mesela. Ama biz öyle bir hile yapmayacağız. Ee, şu an iki dakika kaldı. Bak yukarıda e, süre sıfır sıfır elli dokuz olunca e, kapılar açılıyor ve kaçmayı deniyoruz. Evet böyle bir şey. Kapılar nerede ama ben de onları alıyorum. Şu an hep köşelerde oluyorlar böyle. Ya çok da zor görüyorum ben ya. Oy. Son, son dört kişi hayatta. Bazı kişiler oyundan çıkıyor. Heh, bak kapıyı buldum mesela. Bu kapı e, bir otuz beş saniye sonra açılacak. Ve biz de buradan kaçacağız. Ben orada bir sürü para gördüm. Baksanıza paralar var orada. Ne alaka o?
Evet evet ben de seni işleye duydum.
Evet kardeşimle konuştum. E, Ata yanıma gelebilir misin? Bakın arkadaşlar orada paralar var ya. Allah Allah. Anlayamadım ben. Neyse hadi. Kapının açılmasını bekliyorum. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır, sıfır, sıfır. Yallah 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 Allah hadi hadi yallah. Katil görüşürük, bay bay. İşte bu ve yerin içine girerek doğdum. Çok büyük bir saçmalık. Evet şu katil bu kişiymiş. bir, iki, üç, dört, beş kişi öldürmüş. Çok kişi öldürmüştür ama onlar oyundan çıkmış. Ve ben de kaçmışım. Ve biz bu benzini buraya koyunca bize yüz X P veriyor. Evet. Girer misin? Evet. Girdi, yüz X P verdi sol altta. Gördüyseniz. Görmediyseniz videoyu geri alıp izleyin. Git tekrardan.
Dori dori don dori dori don don dori don don. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi harita seçiyoruz buradan. Nere olsun Atalay? Oraya mı olsun? Hayır, burası olsun beyler. Night School. Night School. Seviyorum ben bu haritayı, Night School'u. Sen Evet. Şimdi katil seçiliyor beyler. Bakalım ben katil olamayacağım. Oh. Bu ne lan? Yüzü yok bunun.
Evet.
Ana, demek ki yüzsüz buna deniyormuş.
Evet.
Hani yüzsüz deniyorlar diyorlar ya adamlara. Demek ki buymuş yüzsüzlük. Yüzsüzlük. Dınınının. Evet, burada paralar oluyor. Oh bak, benzin de var burada. Güzel. Benzin al. Hele yüz X P veriyor bir de benzin koyunca şey. O yüzden hayatta kalmalıyız. Şuraya geçeyim. Bak burada da benzinler var. Bak burada bir para buldum. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ve burada iki para daha var. Ne diyorum ben ya? Şu an gidiyoruz arkadaşlar şuraya doğru. Ha, aşağıda görebilirsiniz kaç kişi var oyunda diye. Ve hayatta kalan. Öldüyse onun üstünde şey yazıyor ki şey yazıyordur. Ee, nasıl diyeyim? Ee, böyle adam var ve gözleri çarpı.
Ya bakma bakma. Yok bakma döveyim.
Öyle işte. Hatta da katili gördü sanırım, bakma bakma diye bağırıyor. Bir gün emülatörle video çekmeyi düşünüyorum.
Öyle dersen döveyim.
Emülatör. Ya emülatör değil, laptop işte. Ya da emülatörle çekmek biraz zor olur. O yüzden ben emülatörle çekmeyi düşünmüyorum ya. Arkadaşlar e, bu, e, bunun gibi Roblox oyunlarının daha fazla gelmesini istiyorsanız ya da bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Bakma bakma.
Bu evet, Atalay yine bakma diye bağırıyor ve bu videoya tamı tamına devamını gelmesini istiyorsanız tamı tamına beş ya da altı like gelebilir. Evet, sizden bunları istiyorum. Sadece beş ya da altı like yani. Başka ne isteyebilirim ki? Şimdi şuraya iniyorum. Ben şeye doğru gidiyorum. Ee, e, geliyor. Benim niye peşimden geliyorsun? Niye benim peşimden geliyorsun?
Şimdi onu üç tane yapma. Ben oradayım çünkü.
Atalay üst kattayım diyor.
Aa, duydum.
Gel gel. Ah. Ben kurtuldum. Ah.
Sen yaşıyor musun? Şaşıyorum bak. E, döveceğim seni. Ya Emir ya şimdi yer belli oldu.
Abi kaçtım. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. Senin sayende kurtuldum Atalay. Sana teşekkür ediyorum. Beyler, Atalay sayesinde kurtuldum. Atalay'ın yanındaki dolaba gittim ve oradan beni yanıma yanında durarak beni iyileştirdi ve kurtuldum. Ne kurtulduğu bir andı. <laughs>
Dibimde şu an oğlum Emir gitti.
Dibinde mi Atalay?
Dibimdeydi. Ya ayrıca bir üç tata batıyor.
Evet.
Gözüm tutsak ya diyor.
Aha öldüm. Help me. Help me.
Emir üç tata çıkma.
Atla ölüyorum. Help me. Help me. Ah, ah be. Neyse. Evet arkadaşlar, burada benim sıralamamı görüyorsunuz. Burada yedinciyim. Burada ikinciyim işte. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yorum yazmayı unutmayın. Yani daha fazla e, Roblox oyunu varsa aklınızda bana söyleyin. Ben de o videoyu çekeyim. Tamam, bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.